Evet arkadaşlar, merhabalar. Öncelikle şu an nereye gidiyorum ondan bahsedeyim. Yeni jantlarım vardı. Uzun zamandır onunla uğraşıyordum. Onlar en sonunda geldi ve bunlar gümrüğe geldi. Zorlu bir gümrük aşamasından sonra jantlarımı çıkarmaya hak kazandım. Şimdi gidiyorum. Aracımla kendim jantlarımı teslim alacağım. E, bu jantlar hakkında bahsetmek istiyorum. Bu jantlar yine üç parça güçlendirilmiş jant. Bu jantlara bazı değişiklikler yaptım. Model olarak benziyor ama E T'leri de aynı. Ancak kolları ve ön liplerinde bazı değişiklikler yaptım. Özellikle mesela şunu söyleyeyim. Arka jantımızın offseti, ön lip offseti altı inçti. Onu yedi inçe çıkararak bir de jant göbek kollarını da daha fazla bir mesafe uzunlukta yaptım. Şöyle söyleyeyim. Bayağı bir uzun kollar kullandık. Çok sıra dışı bir jant oldu. Yani dünyada bayağı bir emsali olmayan bir jant oldu. Hesaplamalarını kendim yaptım. Bazı aşamalarında sürekli istişareler yaptım jant firmasıyla. Ve sonuçta bu jantı çıkarttık. Yapım aşaması oldukça zorluydu. Çünkü benim istediğim kol uzunlukları firmanın e, makinalarında karşılanamadı. Ben de orada Michael diye arkadaşım vardı. Ona söyledim. Ben dedim bu ölçüleri istiyorum kardeşim. on altı santim kol uzunlukları devasal bir uzunluk arkadaşlar. Merkezden, göbekten itibaren on altı santimlik uzunlukları istedim yapılmasını. Karşılayamadılar. Ben de Michael'a dedim ki ne yap et, bir yerde bul, buluştur, uydur, yap bana dedim. Hesaplamalar falan filan, kavga gürültü olurdu olmazdı. En sonunda yapımına başlandı. Yaklaşık olarak dört aylık bir çalışma. dört ayın üç ayı yapım aşaması, bir ayı da gemi nakliyesi. Şurada bir on beş yirmi günde gümrük aşamasından sonra jantları teslim almaya gidiyorum şu anda. Jantlar, ön jantlarda da yine bir değişikliğe gittim. Yine kol uzunlukları değişti. Ön lipin uzunluğu üç inçten dört inçe çıkardım. Yani tam böyle tam anlamıyla fren diski kaliperinin içinden geçecek. O kadar güzel bir görüntü olacak ki o detayları daha sonra size daha incelikli olarak görselde anlatacağım. Durumlar böyle arkadaşlar. Şimdi E seksen üzerinden o tarafa doğru yönlenmiş durumdayım. Şimdilik böyle. Gidelim bakalım jantlarımızı alabilecek miyiz? Beklemedeyiz tırların arasında. İçeri ambara giriş sağlayacağız birazdan. Gümrük alanına geldik. İki nolu ambara girmem lazım. Zannedersem burası bir nolu ambar.
Yükümüzü aldık. Arkada şu anda gümrükten çıkış sağlıyoruz. Bir şeye, bir şeye doğru ilerliyorum. Tabii çok özel bir an bu an. Bu anları çok seviyorum. dört aylık bir mücadeleydi. Burada bir mücadelenin önemli ayaklarından birisiydi. Yani e, dört aşamalı bir işlemdi bu. Çok mutluyum şu anda. Neredeyse sevinçten havalara uçacağım. Yeni jantlarıma kavuşmuş oldum. Çok emek ettik ama en sonunda başardık. Şu anda jantlarımızı taktırmak için lastik atölyemize geldik. Burada ne varmış? Jantlar varmış.
Evet, jantları arabamıza takmış bulunuyorken bir de jantları arabanın üzerinde gelin bir inceleyelim. Bakalım nasıl bir şey olmuş, nasıl bir jant yapmışız. Jantların özellikleri, ölçüleri, zorlukları hepsini anlatacağım. Öncelikle arkadaşlar bu kocaman devasal jantı buraya konumlandırmak oldukça zorluydu. Davlumbazın ayarlanması gerekiyordu vesaire falan, bir sürü mühendislikler vardı. Biliyorsunuz Mad Driver bunların üstesinden gelebilir. Bu jantımız, önceki jantımız dokuz inçti. Bu on buçuk inç devasal bir jant. on buçuk inçe yükselttiğimizde lastiğimiz iki altmış beş lastik kullanıyorduk. iki seksen beş lastiğe çıkarttık. iki seksen beş ön tekerlekte ciddi bir rakamdır. Jantlarımızda renk kombinasyonu olarak bronz ve piano black e, kullandık. Başka ne bir değişikliğimiz var arkadaşlar? Görüyorsunuz bunlar performans bijonları, çok özel bijonlar. Bu jantlara yakışsın diye bu bijonları da buraya da uygulamasını yaptım. Bence oldukça güzel oldu. Onun haricinde jant kollarımız, size daha önce bahsetmiştim. Bu jant kolları merkezden on altı santim gibi devasal bir uzunluğa sahip. Bu derinliği e, kollarla en uca kadar sağladığımızda ön janttaki offsetimizi ve e, konkave'imizi, yani içe bükük, sizin anlayacağınız dilden söyleyeyim, içe büküklüğünü e, daha çok arttırarak daha bir görselini güzelleştirmeye çalıştık. Onun dışında jantta yaptığım diğer bir değişiklikte jantın üç inç olan ön lipini dört inçe çıkararak biraz daha derinlik sağlamış olduk. Bakın kaliperimizden, fren kaliperimizden ne kadar yakın geçiyor. Bunların hepsini hesaplamalarını yapmanız lazım. Bu detayları çok iyi ayarlamanız lazım. Burada dar alanda kısa paslaşmalar dediğimiz milimetrik hesap kitap işleriyle bu jantları yaptırıyorum. Öyle kafama göre, öyle bir, bir ölçüye göre değil. Bunları da baz alaraktan e, kapsamlı bir çalışma vardır. O çalışmanın sonucu bu diyorum arkadaşlar. Şimdi de arka jantımıza gelin bir bakalım. altı inç olan, önceki jantımızda altı inç olan ön lipimizi yedi inçe çıkararak buradaki derinliği daha fazla arttırdık. Yine kollarda yaklaşık on yedi santim gibi devasal bir uzunluğu ve iç bükeyliği e, yaptık. Normalde concave, süper concave diye bükeylerde jant yapılır. Bu ultra süper concave dediğimiz bir tasarıma dönüştürdüm. Ultra süper concave e, çok derinlik kattığı için janta ayrı bir güzellik katıyor. Onu da e, bu jant üzerindeyken söylemiş olayım. Jantımızın genişliği on iki buçuk inçtir. Kullandığımız lastik üç yüz yirmi beş yirmi beş yirmi Pilot Sport Cup iki lastiklerimizi de bu jantın üzerinde konumlandırdık. Evet, jantlarımız bunlardı arkadaşlar. Eğer ki videomuzu beğendiyseniz like yapmayı, yorum yapmayı, paylaşmayı, abone olmayı unutmuyoruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle.